Yalçın Doğan, Kritik yıl bin dokuz yüz doksan yedi, Rusya ve Amerika eliyle Ukrayna trajedisi. NATO Genel Sekreteri Javier Solana aralarında benim de yer aldığım, bir grup Türk gazeteciye NATO-Rusya ilişkileri üzerine brifing veriyor. Özellikle bu konuda bilgi vermek amacıyla, biz Türk gazetecilerini Brüksel'e davet ediyorlar. Rusya'nın NATO'ya üye yapılmasına ilişkin büyük bir çalışma yürütülüyor. Rusya NATO üyesi olmadan Avrupa'nın güvenliği sağlanamaz. Rusya'nın NATO üyeliği ile birlikte NATO'nun genişlemesi, aslında Avrupa güvenliğinin genişlemesi anlamını taşıyor. Rusya NATO'nun bütün birimlerinde temsil edilmek istiyor, diğer üye ülkelerle birlikte eşitlik arıyor. bin dokuz yüz doksan yedi Nisan, Brüksel. NATO Karargahı. NATO Genel Sekreteri Javier Solana aralarında benim de yer aldığım, bir grup Türk gazeteciye NATO-Rusya ilişkileri üzerine brifing veriyor. Özellikle bu konuda bilgi vermek amacıyla, biz Türk gazetecilerini Brüksel'e davet ediyorlar. Yukarıda tırnak içinde aktardığım cümleler doğrudan Genel Sekreter Solana'ya ait. bin dokuz yüz doksan yedi ve öncesinde yürütülen çalışmaları anlatıyor. Bugün Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasının kökleri belki de, o günlere, yirmi beş yıl öncesine kadar uzanıyor. Sonradan görüldüğü gibi, özellikle Amerika'nın yaptığı yanlışların bugün nelere mal olduğunu gösteren bir tarih. Takvim işliyor. Şu anda önümde o briefingde aldığım notlar duruyor, gözümün önünde de, Solana'nın heyecanlı hali, bir hafta sonra Moskova'ya gidiyorum, Primakov ile görüşeceğim. Solana'nın bir hafta sonra dediği tarih, bin dokuz yüz doksan yedi Nisan sonu. Kiev doğumlu Primakov ise, o yıllarda Rus Dışişleri Bakanı, bin dokuz yüz doksan sekiz ile doksan dokuz arasında başbakan. O dönem Sovyetlerin dağılmasından sonra devlet başkanlığına seçilen Yeltsin dönemi. Solana'nın bize verdiği bilgilere göre, bir takvim işlemeye başlıyor. Sovyetler dağıldıktan sonra Rusya NATO'ya üyelik için başvuruyor. NATO başvuruyu, büyük ilgi ve heyecanla, kabul ediyor. Eksi bin dokuz yüz doksan dört yılında Rusya ile NATO arasında işbirliği anlaşması imzalanıyor. Eksi bin dokuz yüz doksan beş yılında Danimarka'nın bir kentinde iki haftada bir üyeliğin ayrıntıları üzerinde duruluyor. Eksi bin dokuz yüz doksan altı Ekim'inden itibaren diplomat ve askerlerden oluşan bir Rus ekibi NATO'da teknik çalışmalara katılıyor. Eksi bin dokuz yüz doksan altı Aralık ayında Rus hükümeti NATO ile yapılan üyelik anlaşmalarını onaylanmak üzere Duma'ya, kendi meclisine götürüyor. Sovyetlere karşı kurulan NATO, kendisine düşman bellediği Rusya'yı elli yıl sonra kendi şemsiyesi altına alma hazırlığını sürdürüyor. İnsanlığın güvenliği açısından büyük bir adım. Madrid ve üç istek bin dokuz yüz doksan yedi yılının Ekim ayında NATO zirvesinin Madrid'de toplanması öngörülüyor. Solana'nın söylediğine göre, notlarımdan aktarıyorum, Madrid'de Rusya NATO'ya üyeliği resmen kabul edilir, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında da, Rusya artık fiilen NATO üyesi olur.
Adımlar karşılıklı olarak, o kadar emin atılıyor. Arada Rusların üç isteği var. bir. NATO Genel Sekreterliği'nin yanı sıra, Ruslar da, bir alternatif genel sekreterliği istiyor. iki. NATO dokümanlarına Rusya'nın da katılmasını talep ediyor. üç. Nükleer ve konvansiyonel silahlarda karşılıklı indirimine gidilmesini öneriyor. Bu üçüncü madde en çetrefilli madde, sonradan, hır, buradan çıkıyor. Ukrayna ve Gürcistan ve Rusya'nın o günlerde dile getirdiği bir başka soru var, Ukrayna ve Gürcistan'ın güvenliği nasıl sağlanacak? Yıl bin dokuz yüz doksan yedi, Devlet Başkanı Yeltsin. iki bin on dört yılında Gürcistan'ı işgal eden, bugün Ukrayna'ya saldıran Rusya, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Ukrayna ve Gürcistan'ın güvenliğinden söz ediyor. Rusya NATO üyesi olduktan sonra, Ukrayna ve Gürcistan'ın artık bir güvenlik sorunu olabilir mi? Rusya, olur, diye ısrar ediyor, NATO ülkeleri bu ısrarı anlamıyor. Demek ki, Samuel Huntington bin dokuz yüz doksan altı yılında kaleme aldığı Medeniyetler Çatışması kitabında, Ukrayna'nın saldırıya uğrayacağını ve bölüneceğini boşuna yazmamış. Amerikan Çengeli bin dokuz yüz doksan yedide Solana, görüştüğümüz diplomatlar ve askerler öyle iyimser ki, çıkabilecek bir Rus-Çin savaşında Rusya'nın yardımına Amerika, Fransa, İngiltere ve diğer NATO ülkeleri koşacak. bin dokuz yüz doksan yedi Nisan ayında Solana'nın verdiği briefinge ilişkin aldığım notlar burada bitiyor. Ya sonra? Sonra tarih çok başka yönde ilerliyor. Hiç beklenmedik biçimde ciddi bir sorun doğuyor. Amerika itiraz ediyor. Neye itiraz ediyor? Özellikle konvansiyonel silahlarda, yani top, tüfek, tank, uçaksavar gibi nükleer olmayan, klasik silahlarda indirime gidilmesine ve NATO'nun askeri altyapısının değiştirilmesine itiraz ediyor. Konvansiyonel silahların NATO'nun askeri altyapısı olduğunu savunuyor. Rusya bunu kabul etmiyor, NATO üyesi olacak olmasına rağmen, konvansiyonel silahların korunmasını, kendisine tehdit kabul ediyor. Amerika itirazından vazgeçmiyor. Önce düzenli yapılan toplantılar iptal ediliyor. Ardından ipler kopuyor. Amerika aynaya baksın, bugüne böyle geliyoruz. Rusya'nın Kırım'ı ilhak etmesine de, Gürcistan'ı işgal etmesine de, bugün Ukrayna'ya saldırmasına da böyle geliyoruz. bin dokuz yüz doksan dört ile doksan yedi arasında Batı'daki iyimserlik, Rusya'nın NATO üyeliğine bir adım kalmışken, Amerika'nın pekala anlaşmaya gidilebilecek bir konuda hır çıkarması. Rusya'nın bunu körüklemesi. Tarihin yeniden yazılmasına, bugün yeni bir savaşa, binlerce insanın ölümüne, kentlerin yıkılmasına, on binlerce Ukraynalı'nın evinden barkından olmasına, dünyada güvenliğin tehdit edilmesine, ekonomik krizlere sebep oluyor. Birilerinin hataları, ahmaklıkları, hırsları milyonlarca insanın hayatını, kaderini etkiliyor. O zaman da, bugün de.